Eyüp Sultan'dayım. İlk namazı için bahçede bir küçük bir mescide girdim. Mescit Çeribaşı Mescidi Camisi. Çok hoş bir mimarisi var. Fakat girişi de çok uygun değil. Belki de Türkiye'de camiler içerisinde en enteresan girişi olan cami. Böyle dar bir merdivenden iniyorsun. Burada kapısı da böyle erkek girişi böyleymiş. Şöyle bakacak olursak şöyle gizli kalmış küçük bir mescit. Şöyle koruma altında. Güzel. Eyüp Sultan manevi değeri çok yüksek olan, bozulmamış Türk İslam medeniyetinin en güzel yerleşimlerinden birisidir.